Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 1 Ekim 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda karşınıza çıkabilecek tüm zorluklarla mücadele etmeye hazırsınız. Yeni deneyimlerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İletişim ve haberleşme açısından da güzel gelişmeler gündeme gelebilir. Ufak tefek engellerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Kişisel değişimlerin fazlasıyla ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Geçmişten gelen alışkanlıklarını, hatta rutinlerini bile değiştirmek istiyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem özellikle ailenin fikirlerine kulak vermen olacaktır. Aksi takdirde sonuçlarından memnun olmayacağın seçimler yapıp pişman olabilirsin. Öte yandan çevrende sana karşı olan ilgisini fazlasıyla belli eden insanların varlığını fark etmen mümkün. Sana tavsiyem, sana ilgi gösteren insanların ilgilerini karşılıksız bırakmaman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal yoğunluk altındasınız. İstedikleriniz doğrultusunda hareket ederken hata yapacak olursanız, her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Uyumsuzluğu tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan sınırları zorlamaktan kaçının. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Rekabet iyi olsa da bunun çatışmaya dönmemesine de dikkat edin. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmalısınız. Harcamalar konusunda daha temkinli olmanız gerekmekte. Sınırları zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde daha kontrollü ve güçlü olma arzunuz var. Ev ve aile hayatınızı ilgilendiren gelişmeleri de mutlaka yakından takip etmelisiniz. Huzursuzlukların ortadan kalkmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz olsun kontrollü olmaya çalışın. Çevrendeki insanların sınırlarını işgal ettiği hissine kapıldığın bir gün seni bekliyor. Bu durumun nedenini ararken sana tavsiyem, kendi hal ve tavırlarını gözden geçirmen olacaktır. Kurduğun ikili iletişimlerde daha otoriter bir tavır takınman, insanların nerede durması gerektiğini hatırlamalarına yardımcı olacaktır. Öte yandan son zamanlarda gelişen arkadaşlık ilişkilerin kendini fazlasıyla güvende hissetmene yardımcı olabilir.
Sana tavsiyem, çevrende güvendiğin insanların fikirlerine kulak vermen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında biraz daha zamana ihtiyacınız var. Ufak tefek aksaklıklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sınırları zorlamadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha sabırlı olmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme arzunuz var ancak bunun hemen olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Ayrıca işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle de aranızdaki sorunları ortadan kaldırmaya çalışın. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başaracaksınız ancak bunun şu an için kolay olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Daha kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha rahat ve aktif adımlar atmak isteyeceksiniz. Sınırları zorlamadığınız sürece istenmeyen her şeyi de düzeltme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın gerekli olduğunu siz de iyi biliyorsunuz. Her şeyi planlı şekilde gerçekleştirmek isteyeceksiniz ancak bunun da şu an için pek mümkün olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Cesaretinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Çevrendeki insanlardan ilgi görmek isteyebileceğin duygusal bir gün seni bekliyor. Özellikle senden bağımsız gelişen olaylardan fazlasıyla etkileniyor olabilirsin. Bu durum verdiğin kararları bile etkileyebilir. Bu nedenle sana tavsiyem gün içerisinde sevdiğin ve güvendiğin insanlarla beraber olman olacaktır. Bu sayede duygusal değişimlerini en alt safhada tutabilirsin. Ayrıca kritik kararları da bugün almamanı tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek duygusal anlaşmazlıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan daha rahat hareket etme arzunuz var. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmayı başardığınız sürece her şeyi daha rahat şekillendirme şansı elde edebilirsiniz. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa onu düzeltmeye çalışın. Dengeleri zorladığınız sürece hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmayacağını da bilmelisiniz. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi ortaya koyma gücünüz bir hayli yüksek. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmak istiyorsunuz ve bunun için ne gerekiyorsa onu yapmaya hazırsınız. Dengeleri lehinize çevirme noktasında herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da oldukça iyi. Gerekli olan adımları atabildiğiniz sürece kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz. Sınırları daha da genişletme şansınız var. Hayata dair isteklerinin bir türlü seni tatmin edecek şekilde karşılanmadığını hissediyor olabilirsin. Bu durum içten içe sürekli tedirgin hissetmene de neden olabilir. Sana tavsiyem, hayatında kusursuz olmayan durumların varlığına kendini alıştırman olacaktır. Bu sayede içerisinde bulunduğun telaşlı durumdan sıyrılabilir, hayatın keyfini çıkartabilirsin. Ayrıca bu durumla ilgili ailenin desteğini almaktan da çekinmemelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmak isteyecek ve kontrolü elinizde bulundurmanın yollarını arayacaksınız. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa üzerine gidecek ve çözüm yollarına yöneleceksiniz. Genel olarak istediğiniz huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurma şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacak olmanız da önemli. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzu çok fazla kafaya takabilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etme noktasında sorun ya da sıkıntı yaşamayacağınız gibi daha güçlü hissedeceksiniz. İkili ilişkilerde daha kontrollü olmanız gerekmekte. Aktif yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Eğilimleriniz ve tavırlarınız da bu süreçte değişim gösterebilir. Zihninin oldukça yoğun olacağı bir gün seni bekliyor. Kendini derin düşüncelerden kurtulamıyor gibi hissedebilirsin. Bu ve bunun gibi durumlarda sana tavsiyem, uzun süredir hayatına dair yapmak istediğin değişimleri tekrar gün yüzüne çıkarman olacaktır. Bu sayede kafanı istemediğin düşüncelerden uzaklaştırabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha bilinçli adımlar atmalı ve duygularınızı ifade ederken hata yapmaktan kaçınmamalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da ilişkinize zarar vermekte. Daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üzerinizdeki baskıyı daha fazla hissetmeye başlayacaksınız.
Sınırları zorlamaktan kaçınmıyorsunuz ancak bunun da sizi biraz olsun zorlayabileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili gelişmeleri daha yakından takip etmek isteyeceksiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Olur olmadık harcamalardan da kaçınmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi pek fazla ortaya koymak istemeyeceksiniz. Sosyal hayatınıza ayak uydurmak isterken zorluk yaşamayacaksınız ancak kendinizi biraz frenleme arzunuz var. Ufak tefek sorunlara da çok fazla takılı kalıyorsunuz. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımlar atacak olmanız da önemli. Çevrendeki insanların ilgisinden fazlasıyla bunalmış hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın arkadaşlarının hayatına dair olaylarla ilgili fikirleri fazlasıyla savunması seni oldukça sinirlendirebilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, öncelikle sakin kalıp iletişimini bu şekilde kurman olacaktır. Karşı tarafa kendini net bir şekilde ifade edersen, oluşabilecek sorunlardan rahatlıkla uzaklaşabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda her şeyi istediğiniz gibi yönetmek isteyeceksiniz. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalıyorsunuz ve bu da ilişkinize zarar vermekte. Kontrollü olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki gelişmeleri daha yakından takip etmek isteyeceksiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Daha dengeli adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Kontrolün genel olarak sizde olması daha iyi olabilir. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmamaya çalışın. Mümkün olan koşullar üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir gündesiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kafanız bir hayli karışık ve kendinizi engellenmiş gibi hissedeceksiniz. Önceliklerinizi belirleme konusunda ufak tefek sorunlar da karşınıza çıkabilir. Nedenler üzerinde mutlaka etkinlik göstermeye çalışın. Güçlü kalabildiğiniz sürece tüm sorunları ve sıkıntıları da geride bırakmayı başaracaksınız. Sınırları zorlamadığınız takdirde istediklerinize ulaşma şansınız da bir hayli fazla. Çevren ile kurduğun iletişimin fazlasıyla geliştiğini hissedebileceğin bir gündesin. Özellikle yüksek enerjin sayesinde arkadaşlarınla olan ilişkilerini bir üst düzeye çıkarabilirsin. Fakat gün içerisinde çıkabilecek tartışmalara karşı dikkatli olmanı öneririm. Çevrendeki bazı insanlar tarafından yüksek enerjin ego olarak algılanabilir. Bu gibi durumlarda kendinden fazla ödün vermeden kuracağın net bir iletişim, yanlış anlaşılmaların önüne geçecektir.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız takdirde ufak tefek sorunlar da gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bildiklerinizi uygulama konusunda zorluk yaşanabilir. Disiplini elden bırakmadığınız sürece istediklerinize daha rahat ulaşma şansı elde edebilirsiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha güçlü ve başarılı hissedeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz ve bu da istediğiniz adımları atabileceğinize işaret etmekte. İçinden çıkmakta zorlanabileceğiniz bazı gelişmeler söz konusu olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Zorlukları geride bırakabildiğiniz sürece her şeyi daha da yakından takip edebilirsiniz. Sınırları zorlamamanız gereken bir gün. Aile ilişkilerinin yıpranabileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen olaylar yakanı bırakmıyor gibi hissedebilirsin. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sorunları ertelemeden çözüme kavuşturman olacaktır. Bu süreç içerisinde aile üyeleriyle uzaklaştığını hissediyor olsan bile, biraz süre geçtikten sonra ilişkilerin eski halini alacağından emin olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Sabrınızı zorlayabilecek ufak tefek sorunlar gündeme gelse de üstesinden gelebileceksiniz. Hatalarınızdan mutlaka ders çıkartmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki gelişmeleri daha yakından takip etmeye çalışın. Sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmeyi başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal koşullara uygunluk gösterme konusunda daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma ayak uydurmak isterken olur olmadık harcamalar da gerçekleştirme ihtimaliniz var. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi yeniden keşfetmeyi başaracaksınız. Kişisel istekleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız takdirde herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız.
Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Planladıklarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hayatında oldukça az yer tutan meseleleri kendin için fazlasıyla büyüteceğin bir gün seni bekliyor. Farkında olman gereken şey, bu durumun tüm enerjini tüketiyor olması. Sana tavsiyem, hayatındaki pozitif yönlere odaklanman olacaktır. Enerjini kendin için önemli meselelere yönelttiğinde sorunlarının azaldığını sen de hissedebilirsin. Ayrıca dostlarının tavsiye ve fikirlerine de kulak vermenden zarar gelmeyeceğinden emin olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacak. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi her açıdan daha iyi hissedeceksiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukların tamamen geride kalacak olması, istediklerinize ulaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun harcamalar gerçekleştirmeniz gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zevk aldığınız şeylerle uğraşmaktan keyif alacak ve önceliklerinizi bu doğrultuda tutmak isteyeceksiniz. Yaratıcı ifadelerinizle dikkatleri üzerinize çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Pozitif yaklaşımlarınız sayesinde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sınırları zorlamadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Daha kontrollü olmanın yollarını aramanız gerekiyor. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Sosyal ilişkilerinden uzak durmak isteyeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle duygularını çevrenle paylaşmak istemiyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, yalnız kalman olacaktır. Bu sayede kendine kulak verip hayata dair isteklerini netleştirebilirsin. Öte yandan ailenden güvendiğin insanlarla bu durumu paylaşmak, biraz rahatlamana yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişi üzerinize hakimiyet kurmak isteyebilir ancak siz buna pek müsaade etmeyeceksiniz. Ufak tefek sorunlarla karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Sorunları ortadan kaldırmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İstediklerinize adım adım yaklaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, elinize geçen maddi güçten dilediğiniz gibi yararlanmak isteyeceksiniz. Daha kalıcı çözümlere ihtiyacınız var. Dengeli olabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Koşullara uygunluk göstermelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, gayet olumlu enerjiler alıyorsunuz ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. İstenmeyen tüm sorunları ortadan kaldırma şansınız var. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken hata yapmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Sınırları gereğinden fazla zorlamanın size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmelisiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Zorlu ve yüksek tempolu günlerden sonunda kısa da olsa uzaklaşabileceğin bir gün seni bekliyor. Kendine bol bol vakit ayırabileceğin bugün de, evine dair yapmak istediğin değişimleri hayata geçirebilir veya uzun süredir odaklanmak istediğin hobilerine odaklanabilirsin. Bu sayede zihnin tüm sorumluluklarından uzaklaşmış olacak. Her ne kadar sıkı çalışmayı sevsen de, zaman zaman kısa aralar vermekten zarar gelmeyeceğine emin olabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda sorun yaşamayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Zorlukların tamamen geride kalma ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istediklerinize ulaşma konusunda daha şanslısınız. Düşündüklerinize ulaşmak için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha iyi hissedeceksiniz. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme şansınız var. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmemeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi zorlamaktan kaçınacaksınız. Olumlu enerjiler altında olmanıza rağmen herhangi bir sorun yaşamak da istemiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Amaçlarınıza uygun adımlar atmayı öncelik haline getirmelisiniz. Çevrenizde olan biten her ne varsa onunla yakından ilgilenmek isteyeceksiniz. Romantik bir gün seni bekliyor. Eğer bir partnerin varsa beraber planlayacağınız bir aktiviteyle ilişkinizi bir sonraki adıma taşımanız mümkün. Öte yandan son zamanlarda çevrende gerçekleşen olaylar ile ilgili fikrine ihtiyaç duyulabilir. Bu gibi durumlarda adaletli bir şekilde karar vermen gerektiğini sana hatırlatırım. Aksi takdirde çevrendeki insanların kalbini kırabilirsin. Sana tavsiyem, kuracağın tüm iletişimlerde net bir dil kullanman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gerekli olanlara uygunluk göstermeye çalışın. Duygularınız ve düşünceleriniz karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan da kaçının. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeli olmanın yollarını aramalısınız. Mesleki açıdan ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Daha aktif adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız.
Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Abartılı harcamadan kaçınmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.